Selamlar. Davutpaşa Kavşağı görüyorsunuz. Mükemmel bir yaz günü. Bugün de yaşadığımız dosdoğru hayatın gururuyla, Allah'ın izniyle hayırda devam ediyoruz. Bu nedenle vicdanımız rahat, içimiz hidayet dolu. Bizim gerçekten bu dünyada dosdoğru yaşama gibi bir hedefimiz var. Gittiğimiz her yere o dosdoğru duruşu, takvalı insan duruşunu götürmeye çalışıyoruz. İnsanlara her zaman hayrı, dosdoğru olanı göstermeye çalışıyoruz. Yanlışın her türlüsünden uzak duracak şekilde ibadetlerini de eksiksiz, eksiksiz bir şekilde yerine getirerek Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayat sürmek en büyük hedefimiz. Çünkü bizim vereceğimiz en büyük hesap, en mükemmel hesap Yüce Allah'a karşı vereceğimiz hesaptır. Bizim için her şeyden önemlisi budur. Bu dünyadaki mülakatlar, sınavlar, işler gelip geçicidir. Kimseye kalmaz. Bunları da düşünerek insanların yaşaması lazım. Bu dünyaya o kadar fazla dalmışlar ki ne yazık ki hiçbir şeyleri gözleri görmüyor. Bu dünyanın onlara kalacağını zannedenler var. Etrafınıza bakın, bunu herkes görebilir yani. Yeter ki biz bu dünyanın bizler için ne getirip ne götüreceğini ve ebedi alem için neler yaptığımızı düşünelim. Herkes kendini bilir. Ona göre davransın, ona göre yaşasın. Kimse kendini kandırmasın. Çünkü zaten sadece kendisini kandırır. Yüce Allah'ın e, bizlerden istediği o dosdoğru hayatı bizim yaşamamız lazım. Pişman olmamak ve ebedi alem için en güzel hayırlarla Yüce Allah'ın huzuruna çıkmak için bizim bunları yapmamız lazım. Ve insan kendini bilir dediğimiz gibi. Allah'a çok şükür biz o dosdoğru hayırlı işleri yapıyorsak, farzların her türlüsünü yerine getiriyorsak, hatta Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için fazlasıyla ibadetlerimizi yerine getiriyorsak ne mutlu bize. Tabi burada yaptığımız ibadetlerin de samimi bir şekilde yapılması, hiçbir beklenti, menfaat gözetilmemesi önemli. Yalnız Yüce Allah'ın rızası için bir şeyler yapıyoruz. Takdiri yine Yüce Allah'a bırakıyoruz. Yani tevekkül ediyoruz. İnsanlar bunları çok düşünmeli ve ibadetleri çokça yerine getirmeliler. Şunları düşünün bakın. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber, Yüce Allah'ın müjdelediği bir kul, cennetle müjdelenmiş bir elçi, Yüce Allah'ın nurunun gölgesinde insanlara örnek. Böyle bir insan cennete gideceği kesin. Yüce Allah'ın en sevdiği kullardan birisi. Ve Peygamber Efendimiz alemlere rahmet olarak gönderilmiş birisi. Onun hayatına baktığımızda siyerde bizlere bir örnek. Hayatını nasıl yaşamış, nerelerde geçirmiş, gün içinde neler yapmış, nasıl ibadetler yapmış, bunları düşünmeliyiz. Peygamber Efendimiz ibadetleri çokça yapan ve, bir, ve kendi ümmetine de çokça yapılmasını tavsiye eden bir örnektir. Bazı cahiller şunları söylüyor çünkü bunlar, bundan dolayı söyleme gereği duyuyorum. Bazı şeyler ertelense, yapılmasa da olur. Başka önemli işlerimiz var bilmem ne. Hikaye üstüne hikaye, masal üstüne masal anlatıyorlar. Yüce Allah'ın rızasından önemli hiçbir işimiz olamaz. Gelip de bu masalları kimse anlatmasın. Ve Yüce Allah sizden, bütün kullardan bazı sorumlulukların yapılmasını istiyor. Bizlere verdiği şu mükemmel beden nimetini, şu irade, şu akıl nimetini onun rızasına uygun kullanalım diye bizlere verdi. Nefsimiz de bir nimettir. Bize verilmiş nimetlerden bir tanesidir. Biz onu Yüce Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kullandığımız sürece nimettir. Yoksa Allah korusun bize apaçık düşman şeytanın adımlarını takip edersek bizler için ne yazık ki bir azap sebebi olur. Dünyada çevrenize baktığınızda görebilirsiniz dosdoğru yaşıyorsanız. Ne yazık ki o kadar fazla haramda, batılda, küfürde yarışan var ki şaşırıyor insan gerçekten. Ben şaşırıyorum yani. Gittiğim her yerde her türlü günah işleyenler, her türlü haram yapanlar, normal dünya düzeni, modernlik bilmem ne bir sürü masal anlatıyorlar. Yüce dinimizi göz önüne almıyorlar. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'de neler söyleniyor onu uygulamıyorlar. Onlardan bir haberler. Tamamen bu dünyanın geçici menfaatleri. Devamlı ne yazık ki batıl haram işler. Yani kısacası kafirlikte yarışmaya çalışıyorlar. Bunu da marifet sayıyorlar. Ha, bu nedenle biz dosdoğru yaşayalım, bu hatalara düşmeyelim. Vereceğimiz o ebedi alemdeki mükemmel hesabı düşünelim. Bu şekilde yaşarsak bu dünyada da mutlu oluruz. Allah'ın izniyle ebedi alemde de en yüksek makamlara ulaşırız diyorum. Hoşça kalın.